Gözleriniz mavi ise dünya üzerindeki mavi gözlü diğer herhangi bir kişiyle ortak bir atanız var demektir. İlk mavi gözlü insan bundan yaklaşık 6000 ila 10.000 yıl önce yaşadı. O tarihten önce herkes kahverengi gözlüydü. Her gözde her biri ışığa duyarlı 107 milyon hücre bulunur. 7 milyon koni hücresi renkleri ve detayları görmenize, 100 milyon çubuk hücrede siyah ile beyazı ayırt etmenize yardımcı olur. Yani esasen gözünüzdeki hücrelerin onda birinden azı renkleri algılar. Görüntüyü ters çeviren bir gözlük takarsanız beyniniz bu görüntüyü düzeltecektir. Nesneleri baş aşağı görüyor olsanız bile beyniniz bu duruma adapte olacak ve nesneler gerçekte oldukları taraftaymış gibi hareket etmeye başlayacaksınız. Gerçekte olmasanız bile. Dakikada ortalama 17, günde 14.280 ve yılda 5.2 milyon kere göz kırparsınız. İnsan konuşurken, okurken olduğundan daha fazla göz kırpar. Göz kası vücudunuzdaki en hızlı kastır. Hızlı gerçekleşen bir olay için göz açıp kapayıncaya kadar denmesinin bir mantığı vardır. Göz kası vücudunuzdaki en hızlı kastır. Bir göz kırpma 100 ila 150 milisaniyede gerçekleşir ve bir saniyede 5 defa göz kırpmak mümkündür. Göz lensleri herhangi bir kameranın lensinden daha hızlıdır. Göz bebeğinin hemen arkasında baktığınız nesneye odaklanan lens bulunur. Bir saniyeliğine bulunduğunuz ortama göz gezdirin ve odakladığınız çeşitli mesafeleri düşünün. Bunu her yaptığınızda göz lenslerinizin odağı siz farkında olmadan anlık olarak değiştirecektir. Gözünüz ile fotoğraf makinesinin aynı mesafede odaklanması birkaç saniye süren makine lensi ile kıyaslayın. Diyabet sıklıkla ilk olarak göz muayenesinden teşhis edilir. Tip 2 diyabet hastaları genellikle semptom göstermezler. Yani bu hastalığı taşıdıklarını bilmezler. Bu tip diyabet normal olarak göz muayenesi sırasında gözün arkasında kanayan küçük damarların görünmesiyle ortaya çıkar. Gözlerinizle değil, beyninizle görürsünüz. Bunu zaten bildiğinizi söyleyebilirsiniz. Ancak çoğu zaman bulanık veya az görme gözün kendisinden kaynaklanmaz. Beynin görme korteksinde bir şeylerin yanlış gittiğinin işaretidir.
Yeni doğanlar gözyaşı üretmez. Bağırarak ağlamalarına karşın bebeklerde 4 ile 13 haftalık oluncaya kadar gözyaşı olmaz. Köpek balığı gözü. Köpek balığı korneaları insan gözü korneasına son derece benzerdir. Bu benzerlikten dolayı göz ameliyatlarında nakil için kullanılır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.